Sorularım var diyen çocuklar oradaysanız hemen zarfımı çekiyorum ve bugünün sorusunu soran sevgili arkadaşımın adını açıklıyorum. Reyhan. Reyhan bize demiş ki, ölüm neden var? Sevdiklerimizden ayrılmak çok zor değil mi? Sahi çok zor değil mi? Evet sevgili arkadaşlar, Reyhan'la konuştuk ve bana dedi ki Şule abla bugün çok üzgünüm. Muhabbet kuşum Fıstık öldü. Ona, sesine, neşesine o kadar alışmıştım ki artık hayatımda onun olmaması fikri buz gibi bir kova suyun üstüme dökülmesi gibi bir şey benim için. İçim titriyor. Ben sahiden anlayamıyorum. Ölüm olmasaydı ne olurdu sanki? Allah bizi yarattı tamam ama ölümü neden yarattı? Sevdiklerimizden ayrılmak çok zor değil mi? Hmm. Çok üzüldüm Reyhan. Başın sağ olsun. Sabırlar dilerim sana. İnsanın sevdiği birinden ayrılması hiç kolay değil. Ama hayatın da sarsılmaz bir gerçeği bu. Sen sevdiklerimizden ayrılmak çok zor değil mi deyince aklıma ne geldi biliyor musun? Sevgili Peygamberimiz küçük arkadaşlarından Ebu Umeyr'i gördüğünde ona Nugayr diye isimlendirdiği küçük kuşunu sorar. Ya Ebu Umeyr, ne yaptın Nugayr diyerek onunla şakalaşırmış. Bir gün onun çok sevdiği kuşunun öldüğünü öğrenmiş ve yine Ebu Umeyr'e böyle seslenerek onun gönlünü rahatlatmaya çalışmış. Yani evet, ayrılmak hepimiz için zor. Ama biliyor musun, sevgili Peygamberimiz de doğmadan önce babasını, altı yaşındayken annesini, sekiz yaşındayken dedesini kaybetmişti. Eşi ve altı çocuğu da onun sağlığındayken vefat etmişti. Bu nedenle hastalık ve ölüm gibi musibetler karşısında Hazreti Peygamber'in örnekliği bizim için oldukça önemli. Henüz on sekiz aylıkken hayata gözlerini yuman biricik oğlu İbrahim'in ölümü karşısında bir baba olarak o da gözyaşlarını tutamamıştı. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğlunun vefatını ağlamasına şaşıranlara şu cevabı vermişti. Bu merhamettendir. Çünkü göz ağlar, kalp hüzünlenir. Ama biz ancak Rabbimizin razı olacağı şeyleri söyleriz. Ey İbrahim, biz senin aramızdan ayrılışından dolayı çok hüzünlüyüz.
Sevgili Peygamberimizin tecrübelerine baktığımızda ölüme üzülmenin normal bir durum olduğunu görürüz ama onu sabırla karşılamanın da ne kadar önemli olduğunu anlarız. Şimdi gelelim Allah ölümü neden yarattı sorusunu anlama çabamıza. Rabbimiz her canlı ölümü tadacak ve sonunda dönüp huzurumuza geleceksiniz diyor bizlere. Yani biz öleceğimizi zaten biliyoruz. Sadece bu bilgiyi hatırlamak ya da onunla karşılaşmak pek hoşumuza gitmiyor. Onu anlayıp kabul etmek yerine reddedip yok saymayı tercih ediyoruz. Bu nedenle gerçekle yüzleştiğimizde bizim için çok sarsıcı oluyor. Doğmak, nefes almak, acıkmak, susamak, yemek, uyumak, büyümek gibi ölmek de insan içindir. Canlılar içindir. Ve biz ölümü bir yok oluş gibi düşününce onu kabul etmek oldukça zorlaşır. Oysa çevremize bakalım mı bir? Güneş batıyor ama yeniden doğuyor. Yapraklar dökülüyor, ağaçlar bir iskelet gibi kalıyor ama yeniden yeşeriyor. Meyveler çürüyor ama çekirdeğinden yeniden çoğalarak diriliyor. İnsan üzülüyor ama yeniden gülebiliyor. Bir tavuğun yumurtası kırılıyor ama içinden civciv çıkıyor. Hayatta yok oluş, bitiş gibi görünen her şey aslında yepyeni bir varoluş, bir başlangıç. Böyle düşününce de zorlar kolaylaşıyor. Ölüm insanı sahip olduklarından ayırmıyor. Yepyeni bir alemde yeniden buluşmak için hazırlıyor. Düşünsene, annemizin karnındaki halimizi hatırlıyor muyuz hiçbirimiz? Üstelik dünyaya gelir gelmez de ağlıyoruz. Ayrıldığımız alemden koptuğumuz için midir gözyaşlarımız? Kim bilir? Bak, büyük şairlerimizden Sezai Karakoç ne diyor bize? Ölümden sonra ölümsüz hayat vardır. Bulutlar açılır, güneş çıkar. Yağmur taneleri inci tanelerine dönüşür. Deniz çalkalanır, saçar ortaya hazinesini. Anladım, onlar ölmediler. Ölüm adına ölüm maskesini takınarak dönüştüler bir ışığa. Allah bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Bizleri cennetinde buluştursun inşallah. Allah'a emanet olun sevgili çocuklar.